Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı Bandicam ayarları. Kayıt otomatik tamamlama. Bunun ayarı kayıt süresi kaydedilen doyulsa büyüyor. Oto kayıt yok. O bir de kayıtı yaptıktan sonra yeni kayıt başlat. Hiçbir şey yapma. Bandicam'dan çık, bilgisayarı kapa gibi şeyler var. E, Bandicam daima pencere, yani pencere oluyor. E, burada da genelde Bandicam daima pencere, Bandicam'ı başlangıçta küçült, başlangıçta çalıştır. Çekilen video görüntü P P S göster, sadece renk open geçtiğinde göster işte. Bir dosya yazarken C alt küresini oluşturun. Diske yazma ön belleğini çalıştırın. İğneleme, bunlar direkt falan. Lisanslar Türkçe, İngilizce falan. Video kayıt ayarları, video format ayarları, kayıtı otomatik tamamla. E, video kayıt ayarlarında hmm, bunlar var. Zaten ile şimdi birazdan göreceğiz onları. E, burada fare tıklama efekti var. İmleç yok. Bunları kendiniz ayarlıyorsunuz. Başlat, durdur, duraklat. E, burada bir de şu var. Direkt OpenGL penceresi. Direkt OpenGL penceresi oyununuza girdiğinizde direkt her yeri kaplar ve oyun ekran yakala da istediğiniz bölümü çeker. Mesela ben ekran yakaladayım şu an. İstediğim bölümü çekiyor. Bilgisayarın yarısını çekiyor. Şimdi ayarlara geçelim. Burada ses kaydı yapmak istiyorsunuz, ikisini de yapın. Birinci kez sayfa buraya da birinci yapıyorsunuz. Bunların ayarlarını siz yapacaksınız. Ee, bu ayarı full yükseltebilirsiniz. Aşağıda indirebilirsiniz. Evet. Logoda video logo ekleyin işte. Bu da fare efekt şeyi. Ee, normal genel görev çubuğu. Bak mesela ben yapayım. Fare efekti ekle. Ee, fare vurgu. Vurgu rengi ee, siyah olsun. Tamam, bak şimdi buraya bak şimdi tıkladığım yerler siyah, yani şey. Hazır ayarlarda YouTube uygun genişlik falan onları ayarlıyorsunuz. Görüntüde ekran yakalamayı yinele, yani hep foto çekiyor bir kere kısa yol, yani bunu ayarlıyorsunuz, bu foto şey yapıyor. İmleç yok, yani imleç yok, fare yok, yani onu şey yapıyor. J P G yüksek kalite, onu da ben tam bilmiyorum. Bu kayıt zaten şu kenardaki kayıt yeri, ana sayfa falan, S S S Hampecam'ın şey. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.